Yani operasyon yapılması aslında tuzak bir kavram gibi. Yani sonuçta Y P G Amerika'nın tamamen kontrolü altında olan neredeyse bir organizasyon bu aşamada. Özellikle Münbiç ve Fırat'ın doğu kısmında kalan Y P G birlikleri Amerika'nın desteği, Amerika'nın koruması olmadan o bölgede duramazlar ve kendilerini savunamazlar. Elbette ki bölgeye yayılabilirler, belki e, çeşitli alanlarda e, direnç gösterebilirler ama temel orada, o bölgede uzun vadeli var olmaları açısından Amerika'nın desteği çok kritik. Dolayısıyla Amerika oradaki Menbiç'teki Y P G'lilere söz geçiremiyor olması aslında inandırıcı bir şey değil. Dolayısıyla buradaki temel mesele Amerika ile Türkiye arasında olan bir şey. Yani Y P G'nin orada Amerika'nın baskısı olduğu bir ortamda oradan çekilmemesi söz konusu olamaz. Benzer bir durum aslında Afrin için de söz konusu. Çünkü Ee, yani Menbiç'ten, Fırat'ın doğu, doğu kısmından e, Y P G'lilerin Afrin'e doğru yöneldiklerini, e, bazı e, ağır silahlarını o tarafa doğru taşıdığını biliyoruz. E, Amerikalıların bunun da farkında olduğunu e, biliyoruz. Yani Amerika'nın aslında orada aynı zamanda Y P G üzerinde baskısını e, bir şekilde yeterince kullanmadığını da görüyoruz. E, şu bir gerçek, yani Y P G'liler de Amerikalılara şunu diyorlar: biz sizin e, müttefiğiniziz. İşte e, DAEŞ'te savaşma konusunda size her türlü yardımı e, sağladık. Ama böylesi bir durumda, yani Türkiye bize e, bu konuda müdahale yaptığında sizin de Türkiye'yi dengelemeniz gerekiyor diye onların da bir beklentisi var. Aslında Amerika böyle iki şey arasında, yani Y P G'nin Y P G ile Türkiye arasında sıkışmış bir durumda ama Y P G üzerindeki etkisinin, Y P G üzerindeki ağırlığının çok daha fazla olduğunu biliyoruz. Yani bu konuda yaklaşık işte bir senedir Türkiye ile herhangi bir mutabakat yok. Dolayısıyla Amerika gerçekten baskı uygulayabilecekse bu baskıyı Y P G üzerinde uygulayabilir. Şu ana kadar bu baskıyı uygulamadığını görüyoruz. Tabii ki hani bizim de gücümüz sınırlı, işte biz de bunları yapabiliyoruz diyor olabilirler ama e, bence buradaki Türkiye'nin e, baskısını devam ettirmesi çok önemli. Çünkü daha önce bu tip kurulan komisyonlar genelde zaman kazanmak için kullanıldı. E, Türkiye'nin istediği bağlamda çok somut çıktılar üretemedi ve tam bir mutabakat e, oluşamadı. Genelde zaman kazanmak için Türkiye'nin çok net bir takvim çerçevesinde beklentilerinin somutlaşması gerekiyor, gerekiyor ve bu konuda da ısrar etmesi gerekiyor.